Sevgili yükselen ikizler, Aralık 2023'ü konuşacağız. 2023 yılın son ayı. Bakalım nasıl gündemler var. Yoğun bir yay zamanı, yani sizin için ikili ilişkiler, ortaklıklar özellikle daha yoğun. Biraz ama orada Mars'ın konumu sizi hani böyle biraz pasif agresif davranışlara, biraz hani mücadele ve eylem gerektiren ortaklıklara, konulara yönlendirebilir. Dikkat edin, hani çok da öfkeyi karşınıza çekmemeye dikkat edin derim ben. 1 Aralık'ta Ay'a Merkür'ün Oğlak Burcu geçişiyle başlıyoruz. Demek ki çok biraz başkalarının kaynaklarını düşündüğünüz, işte vergi, nafaka, alacak verecek temaları. Yani bu daha çok hani eşin parası ve başkalarına ait paralarla alakalı. Orada Merküryen konular, hani belki kardeşin parası, kardeşin hayatındaki krizlerle ilgilenmek ya da böyle metafizik, okült, psikolojik alanla bir sistem kurmak. Çünkü Merkür Oğlak'ta hani çok mantıklı, çok sistematik bir enerji ve hani gerçekçi, ciddi bir enerji var. Belki paraya bakışınız, başkalarının kaynaklarıyla alakalı ciddi ciddi düşündüğünüz bir zaman dilimi. Lütfen karamsarlığa dikkat edin. Orada daha plan yapabilecek, ciddi ve <coughs> metodlar yapabilecek bir enerji devrede olacak. Belki işte bir emeklilik teması, para, finans, hep bunları düşünüyorsunuz. Ama tabii Merkür Oğlak'ta hani ciddi ve sistem kuran bir enerjiyi anlatıyor. 4 Aralık'ta Venüs Akrep Burcu'na gelecek. Ve tabii ki orada biraz çalışma hayatınızla alakalı güzel şanslar devreye girecek. Tamam, Venüs Akrep'te hani çok rahat bir enerji değil. Biraz tutku, manipülasyon, güç savaşları, biraz Agatha Christie gibi böyle derinleşme enerjisi. Ama nihayeti de bir Venüs mü? Venüs. Dolayısıyla hayatınızdaki çalışma ortamınızda, çalışma arkadaşlarınızla alakalı hani daha güzel, daha uyumlu enerjiler olur ama yine de manipülasyonlara, takıntılara dikkat etmekte fayda var. <coughs> Biraz orada özellikle sağlığınızla alakalı şeker tüketimine, boğazınıza ve idrar yolundaki sıkıntılara da dikkat edin. Hani sağlığınıza her zamankinden daha fazla dikkat edin derim ben. Bir de tabii çalışma ortamınızdaki, günlük hayatınızda, rutininizdeki manipülatif kadınlara ya da tutku döngülerine karşı da temkinli olun. Biraz hani kin, intikam, derinlik enerjilerine de Çok kapılmayın derim ben. Ama iş hayatınızda, günlük hayatınızda hani en azından daha uyumlu, daha huzurlu olacağınız bir zaman dilimi bence. 12 Aralık'ta Merkür'ün retrosu başlıyor. Tabii bu 3 Ocak'a kadar sürecek ama hani 10 Aralık'ta esas Merkür'ün S pozisyonu dediğimiz durağan hale geliyor. Demek ki aslında 10 Aralık'la 3 Ocak arasında yeni bir şey, bir kontrat imzalamamaya, yeni bir şey almamaya karşı dikkatli, temkinli olun. Şimdi Merkür Retrosu'nda biliyoruz biraz hani geçmişten gelen temalar. Burada tabii sizin para kaynakları, başkalarından gelen paralarla alakalı belki unutulmuş paralar. Hani belki bir alacak verecek konusu vardı. Belki devletle alakalı bir temalar vardı. Çünkü orada Oğlak teması var. Sistemler, kurumlarla alakalı bazı ödemeler devreye girebilir. Ya da orada belki hani eğitimler alıyordunuz, işte bu psikoloji seanslarınız vardı. Okült, metafizik, mistik eğitimler alıyordunuz. Ruhsal, spiritüel eğitimler alıyordunuz. Ama hani yeteri kadar ilgilenemiyordunuz. Şimdi bu Merkür Retrosu'nda belki bu alanlara tekrardan bakma, tekrardan oraları iyileştirmekle alakalı sorgulamalar. Yani Merkür Retrosu hep geriye dönük sorgulama ve <coughs> iyileştirme olarak düşünün lütfen. Korkmayın. Hani bazı aksamalar olabilir, ödemelerde gecikmeler olabilir. Yeni bir şeye başlamayın. Mesela bir kredi falan almayın mesela bu dönemde. Bir şeye imza atmayın. Bir şey taahhüt altına girmeyin. Ama belki geçmişten gelen bazı şeyler tekrardan önünüze çıkabilir diye düşünüyorum. 13 Aralık'ta bir yeni ay var Yay burcunda. Bu tabii sizin ikili ilişkiler alanlarınızda. Demek ki tabii yay zamanı hani daha değişken, daha ateş enerjisi derin, sorgulayan felsefeleri olan bir enerji. Ve sizin ikili ilişkilerle alakalı sorgulamalarınız, orada bir yenilik, belki bir ortaklık teklifi, belki bir yenilik teklifi, iş ortaklığı ya da partnerlikle alakalı yabancılar işin içinde olabilir. Böyle yurt dışı temalara refere edebilir. Akademik kişiler olabilir, felsefesi olan kişiler olabilir. Her ne olacaksa yani orada bir yenilik var ve yay teması daima iyimser bir temayı ve deneyime, derinliğe açık olmayı anlatacaktır. Şimdi 22 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geliyor. Artık resmi olarak kış başlıyor. En kısa gün, kış gün dönümü dediğimiz Oğlak zamanı başlıyor. Tabii burada artık odağınız gerçekten finans, başkalarının kaynakları, işte belki dediğim gibi daha kurumsal, daha devletle ilgili temalar, Başkalarından gelen ya da eşinizin parasıyla alakalı ciddi ciddi yoğunlaştığınız bir <coughs> zaman dilimi. İşte sistem kurmak, analiz etmek, plan yapmak, kalkınma planları, bunları çok düşünüyorsunuz. Aynı zamanda tabii buralar okült alanınızda anlatıyor. Demek buraları da düşünüyorsunuz, psikolojik alanlarınız, ama karamsar, depresif enerjilere dikkat ediyoruz. Şimdi 27 Aralık'ta bir dolunay var Yengeç Oğlak hattında. Demek ki burada siz para kaynaklarınızla alakalı hem kendi kazançlarınız hem de başkalarından gelen kaynaklarla alakalı bir sonuç, bir hasat alırsınız. Belki beklediğiniz ödemeler ya da yapacağınız ödemelerle alakalı yoğun bir gündem sizi bekliyor açıkçası. Tabii Yengeç Oğlak hattı hem sembolizmada hem ezoterik zamanlarda tanrılarla insanların kapısıdır. Yani orada aslında kış gün dönümü, yani o karanlığa geçiş, tanrılarla insanların arasındaki bu kapı çok sembolik anlatımları da var. Ve sizin tabii para hattınız burası 2-8 hattı. Hani cehennemin kapıları da diyoruz biz ona astrolojide. Çünkü bir yerden alıyorsunuz, bir yerde boşaltıyorsunuz. Demek ki bu ay para temalarınızın çok ön plana çıkacağı ve kazandığınızın hani bir şekilde boşalttığınız ya da geleni tekrar kazançlara çevireceğiniz bu hat çok tetikleniyor açıkçası. 29 Aralık'ta Venüs Yay burcuna gelince artık gerçekten ilişkilerinizde odağınız daha fazla olacak. Çünkü Venüs Yay'da hani en azından daha iyimser, daha özgürlükçü, daha bağımsız, daha hani adaleti yüksek bir temayı anlatıyor. Ve tabii burada hani daha iyimser olacaksınız ilişkilerinizde ama biraz bağlanmada zorluk. Hani biraz daha flörtöz. Zaten ikizler flört etmeyi seven, canlı, böyle yüzeysel bir enerji. Ama size daha derinleşmeyi öğretecek insanlar, partnerler, kadınlar, kişiler gelecek karşınıza. Orada ikili ilişkilere odağınız çok olacak. Zaten Merkür de retrosunu hani yaya gelerek tamamlıyor. Yani orada da bir Merkür retrosu var aslında şu anda Oğlak'tan yaya geçiyor. Demek ki ikili ilişkilere bakışınız, geçmişten gelen partnerler, ortaklıklar, bu teklifler de tekrar gündeme gelecek diye düşünüyorum. Ama lütfen hani yeni bir şeye imza atmayın, yeni bir şeye başlamayın. Olanı iyileştirmekle alakalı odağınız ilişkiler olacak gibi gözüküyor açıkçası. Ayı da 31 Aralık'ta Jüpiter'in artık retrodan çıkıp Boğa burcunda düz harekete geçmesiyle kapatıyor olacağız. Seneyi böyle kapatıyor olacağız 31 Aralık'ta. Bu tabii sizin özellikle karmik alan, kolektif olan, biraz hani elde olmayan kontrol dışı alanınızda bir Jüpiter var. Ve burada hani aslında korunuyorsunuz, biraz bekleme salonu gibi belki içsel olarak zenginleşiyorsunuz, bir şeylere hazırlanıyorsunuz ve şimdi daha iyi akacak enerjiler. Çünkü burada artık retrosu bitiyor Jüpiter'in.
Ve Mayıs'a kadar, Mayıs 2024'e kadar içsel olarak çok büyük bir zenginleşme, manevi olarak çok kendinizi farklı hissetme enerjisi olacak. Ve zaten 2024'te artık Jüpiter ikizlerde, ikizlerin zamanı başlıyor. Onu da başka bir videoda anlatıyor olacağım. Umarım çok güzel bir Aralık ayı geçirirsiniz. Sevgiler.